Derbi maçlarının havası her zaman farklı olur. Beşiktaş deplasmanda oynayacak. E, bu bakımdan oranın konsantrasyonu, moral ve motivasyonu oyuncular için de apayrı. Beşiktaş geçen sezon çalkantılı bir sezon geçirirken Fenerbahçe'yi yendi. İkinci devre Galatasaray'ı yendi.
Evet.
E, bu maçlar oyuncular üzerinde artı bir motivasyon yaratır.
Hı.
Şimdi rakip yedi maçta mağlup olmayan, yedide yedi yapan bir Galatasaray var.
Hı hı.
Ama bu yenilmeyecek anlamına gelmez.
Evet.
Özellikle oynadığı oyun itibariyle değerlendirirsek, hele hele son Alanyaspor maçında kaleci Uğurcan'ın sekiz tane kurtarış yaptığı, son dakikalara kadar Galatasaray kalesinin veya savunmasının pozisyon verdiği bir maçtan bahsediyoruz. Alanyaspor'un kalitesi, evet Alanyaspor Beşiktaş'ı yenmiş olabilir. Galatasaray'ın zaafları ortaya çıkıyor. Bu zaafları değerlendirip Sergen Hoca Galatasaray'ın zaafları budur, artıları budur, oyun şeklimi buna göre oynarım diyen bir antrenör değil bence.
Hı hı.
Kendine güvenen, özgüveni olan, gerek oyuncuyken de özgüveni olan, hocayken de çok özgüveni olan, kendi oyun şeklini, tarzını karşı tarafa kabul ettirmeye çalışacak bir oyun planıyla çıkacağını düşünüyorum. Ama tabii ki artı ve rakibin artı ve eksilerini de bilmek önemli.